Bir numara yapmış, İsmet'i polise homoseksüel olarak yakalatmış.
Vay be! Desene bu Hüsnü tilki kadar kurnaz. Peki ne yapacağız? Nasıl başa çıkacağız bu itle?
Ben buldum efendim.
Nedir, çabuk söyle.
Evvela Hüsnü'nün sevgilisini kaçıracağız.
Bırakın beni! Bırakın beni! İmdat! Ne?
Sonra da efendim, bir mektup yazacağız. Diyeceğiz ki...
Hüsniye elimizde, kızın yaşamasını istiyorsanız polise haber vermezsiniz. Hüsnü, sevgilini istiyorsan aşağıdaki adrese yalnız gel, eğer kendine güveniyorsan. Hüsnü, yalvarırım kızımı kurtar. Ne olur kurtar.
Bu sefer işini bitirdim Malik. Hey! Korktunuz değil mi? Malik de korkacak.
Tamam, duydunuz işte. Artık Malik yaşayamaz. Hüsnü onu öldürür.
Bok öldürür.
Ne dedin?
Ee, şey...
Ne dedin dedim?
Şey...
Söyle ne dedin?
Bok öldürür dedim.
Niye bok öldürür dedin?
Hüsnü'yü on yıldır tanırım. Kabadayılıkla hiç alakası yoktur. Yanından bile geçmemiştir. Aslında onu ben şişirdim. Siz de o hıyar da kendini kabadayı zannetti.
Ne, şimdi ne olacak?
Şimdi ne mi olacak? Malik Hüsnü'nün limon gibi suyunu sıkacak.
Yardım edelim ona.
Nereye diyorsun ya? Hiç faydası olmaz.
Hay Allah!
Hadi Hüsnü, Allah rahmet eylesin.
Hüsnü hepinizi parçalayacak. Beni kurtarmak için burasını yakıp yıkar. Seni de öldürür.
O biraz zor kızım. Burası dört katlı, her katta adamlarım var. Hüsnü iki kata açsa bile üçüncü katta onu delik deşik ederler.
Hüsnü ölmez.
Bal gibi ölür. Efendim, adamlarımızı her kata yerleştirdim. Hüsnü daha ilk katta ruhunu teslim eder.
Etsin hergele. Sen adamları bir daha kontrol et.
Hı hı.
Malik neredesin lan? Malik neredesin? Bu Malik de fare gibi adam. Sesi geliyor, kendi yok. Neredesin ya? Hiç kimse yok.
Bir üst kata bakayım. Bir sopayla iki kuş. Enayi kuş. Allah Allah, nerede bu adamlar ya? Bu sefer bir tekmeyle iki kuş.